Rus dronları Polonya hava sahasını ihlal etti. Polonya, Rus dronların Ukrayna saldırıları sırasında hava sahasına giren İHA'ları düşürdüğünü ve savunma prosedürlerin hızla devreye sokulduğunu açıkladı. Operasyon kapsamında Lüblin'de hasarlı bir drone bulundu. Dört havalimanı güvenlik gerekçesiyle kapatıldı. Slovakya ve Romanya jetleri havaya kaldırıldı. Başbakan Tusk ordunun bazı dronları etkisiz hale getirdiğini doğruladı.
I my oto zwycięstwo znowu dzisiaj, dzisiaj, jutro, każdego
NATO'nun dördüncü maddesi kapsamında istişare talep edeceklerini duyurdu. Cumhurbaşkanı Nawrocki, Savunma Bakanı ve orduyla koordinasyonun sürdüğünü, ülke güvenliğinin en büyük öncelik olduğunu vurguladı.
Doświadczamy tego doświadczenia rosyjskiego na naszych granicach. To było przedmiotem naszej dyskusji z panem prezydentem.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Kallas, ihlalin kasıtlı olduğuna dair işaretler bulunduğunu söyleyerek Ukrayna desteğinin güçlendirilmesi ve Avrupa savunmasına yatırım çağrısı yaptı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de dronların Polonya hava sahasına girişini tehlikeli emsal olarak değerlendirdi. Şimdilik tüm tepkiler yalnızca kınama açıklamaları ile sınırlı kaldı. Ancak Rusya-Ukrayna savaşı devam ettiği sürece bu tür olaylar ilk değil, belli ki sonda olmayacak.